4 Ekim 2024 tarihinde İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde cinsel saldırı dahil 4 ayrı suç kaydı bulunan Semir Tarhan ve Ömer Koru sokak ortasında bir kadına cinsel saldırıda bulundu. Suç kayıtlarına rağmen serbest bırakıldıktan sonra sosyal medyadan gelen tepkiler üzerine şahıslar tekrar gözaltına alındı. Henüz bu olayın öfkesini yaşarken aynı gün içinde İstanbul'un Fatih ilçesinde Semih Çelik isimli cani yarım saat arayla önce 19 yaşındaki Ayşenur Halil'i, daha sonra yine 19 yaşındaki İkbal Uzuner'i vahşice katletti. Semih Çelik isimli bu katil daha önce defalarca şikayet edilmiş olmasına rağmen devletin cezasızlık politikaları nedeniyle cinayet işlemeye cesaret bulmuştur. Ve yine aynı cezasızlık politikaları ve infaz yasasındaki eksiklikler nedeniyle daha önceden suç kayıtları bulunan Semir Tarhan ve Ömer Koru ise dosyada mevcut kamera görüntülerine rağmen serbest bırakılmıştır. Mağdur kadın ise İstanbul Sözleşmesi yürürlükte olmadığı için kimlik ve adres bilgileri faille paylaşıldığından can güvenliği endişesiyle şikayetçi dahi olamamıştır. Yine Diyarbakır'da uzman çavuş olduğu öğrenilen Muhammed Recai Işık, boşanma aşamasındaki eşi Bedriye Işık'ı sokak ortasında katletmiş ve sonrasında intihar etmiştir. Mersin'in Mezitli ilçesinde ise Sonay Öztürk Aslan, Uğur Araç isimli bir erkek tarafından boğularak katledilmiştir. Yine aynı zamanlarda eşinden boşandıktan sonra Bursa'ya yerleşen Kübra Güler, çocuğunu görmek için gittiği İstanbul Eyüp Sultan'da eski kayınpederi Mehmet Fidyel tarafından kurşunlanarak öldürülmüştür. Van'da üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş 10 gündür kayıp ve hala bulunamadı. Tıpkı 2020 yılında Tunceli'de kaybolan ve 1738 gündür bulunamayan Gülistan Doku gibi. Ve daha dün gece Manisa'da kendisinden 12 gündür haber alınamayan 21 yaşındaki Pelin Karaca ormanlık alanda ölü bulundu. Ali U isimli katil zanlısı yakalandıktan sonra cinayeti itiraf etti. Ne yazık ki bu olaylar uzun bir zamanda değil, sadece son birkaç gün içinde oldu ve son olmadığı gibi ilk de değildi. Daha birkaç hafta önce 21 Ağustos 2024 tarihinde kaybolup 19 gün boyunca bulunamayan Narin Güran'ın cansız bedenine ulaşılmıştı. Narin cinayeti ise henüz aydınlatılmış değil. Cinayetin aydınlatılması için mecliste komisyon kurulması teklifi de AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Görülmektedir ki mevcut iktidar ve ortakları şiddeti ve kadın cinayetlerini önleyici politikalar geliştirmek yerine 6284 sayılı kanunu tartışmaya açarak etkisiz ve işlevsiz hale getirmiş, İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çekilerek kadınların mücadelesiyle elde edilen kazanımlarını gasp etmiştir.
Kadınlar mevcut düzende şikayetçi olmaktan dahi korkar hale gelmiştir. Mahkemelerse 6284 sayılı kanun gereği verilmesi gereken tedbir kararlarını kanuna aykırı şekilde reddetmekte ve verilmeyen tedbir kararları nedeniyle kadınların adalete inancı azalmaktadır. İşte tam bu yüzden kadın cinayetleri münferit değil, sistematik ve politiktir diyoruz. Kadın cinayetlerindeki ve kadına yönelik şiddetteki korkutucu artış kadın üzerinden yürütülen yanlış politikaların sonucudur. Çünkü iktidarın kadınlara ve kadınların insan haklarına karşı takındığı bu tavır yıllardan beri süre gelmektedir. 2005'te dönemin Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül, Dünya Kadınlar Günü kapsamında katıldığı bir etkinlikte Türk kadını evinin süsüdür demişti. 2006 yılında AKP Çankırı Milletvekili Hikmet Özdemir, cehennemlik olanlar bana gösterildi. Çoğunun kadın olduğunu gördüm. Ancak 5 vakit namaz kılıp kocasına itaat ederse cennete gidebilirler demişti. 19 Temmuz 2009'da Recep Tayyip Erdoğan, Cem Garipoğlu tarafından vahşice katledilen Münevver Karabulut cinayeti sonrası yaptığı açıklamada boş bırakılan, unutmayın ya davulcuya ya zurnacı ifadelerini kullanmıştı. 2012'de kürtajla ilgili konuşan Melih Gökçek, anası tecavüze uğruyorsa çocuk neden ölsün, günahı ne, anası ölsün demişti. 2014'te Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, kadın dediğin iffetli olacak, herkesin içinde kahkaha atmayacak demişti. 2012'de Sağlık Bakanı Recep Akdağ, tecavüze uğrayan doğursun, gerekirse devlet bakar demişti.
Erkek şiddetinin üstü mağduru suçlayarak ya da failin psikolojik durumuna ilişkin bahaneler üreterek örtülemez. Çünkü erkekler kadınları uyuşturucu bağımlılığı nedeniyle öldürmüyor. Erkekler kadınları ayinler, ritüeller gereği öldürmüyor. Erkekler kadınları işsizlikten, fakirlikten, psikolojik sorunlardan dolayı öldürmüyor. Erkekler kadınları öldürebildikleri için ve öldürmelerine izin verildiği için öldürüyor. Toplumsal cinsiyet temelli şiddetin önüne geçmek için İstanbul Sözleşmesi derhal geri getirilmeli, 6284 sayılı kanunun etkin uygulanması sağlanmalı ve cezasızlık politikalarına son verilmiştir. Çünkü kadınlar bu politikalarla sindirilmeye ve korkutulmaya çalışılmaktadır. Ancak biz minibüslerde, otobüslerde, metrolarda yolculuk yaparken korkmak istemiyoruz. Arkadaşlarımızla kahve içmek için dışarı çıkarken korkmak istemiyoruz. Eğitim almak için gittiğimiz okulumuzdan, uyumak için döndüğümüz evimize giderken korkmak istemiyoruz. İş yerine sabahın karanlığında gidip akşamın karanlığında dönerken korkmak istemiyoruz. Yürürken arkamızda biri var mı, bizi takip ediyor mu diye, peşimden biri gelir mi diye korkmak istemiyoruz. Karanlık sokaklara girmemek için bin bir türlü yol arayarak peşimden biri gelir mi diye korkmak istemiyoruz. Tek başımıza taksiye binerken korkmak istemiyoruz. Sırf kadın olduğumuz için korkmak istemiyoruz. Yaşamak için korkmak istemiyoruz. Ve korkmayacağız. Korkmadan, susmadan, itaat etmeden sokaklarda istediğimiz saatte güvenle var olma hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz. Erkek şiddetinin karşısında sesimizi yükseltecek, özgür bir yaşam için mücadeleye devam edeceğiz.
Kadınları katleden erkeklerden de, fail erkekleri koruyup aklayanlardan da, cesaretlendirenlerden de hesap soracağız. Bu mücadeleyi Ayşenur Halil'e, İkbal Uzuner'e, Şeyda Yılmaz'a, Ceren Damar'a, Ceren Özdemir'e, Emine Bulut'a, Şule Çet'e, Özge Can Aslan'a, Pınar Gültekin'e, Güldünya Tören'e, Derya Pas'a, Yasemin Ulutaş'a, Başak Cengiz'e, Belen Nesil Coşkun'a, İpek Er'e, Alara Karademir'e, Safiye Gülkaya'ya ve bu kadınlar gibi katledilen, saldırıya, şiddete uğrayan tüm kadınlara borçluyuz. Bursa Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak kadına yönelik her türlü şiddet ve kadın cinayetleri son bulana kadar faillerin etkin şekilde cezalandırılması, İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar yürürlüğe girmesi, 6284 sayılı kanunun etkin bir şekilde uygulanması, her alanda kadının insan haklarının sağlanması, toplumsal cinsiyet eşitliğini gerçekleştirecek dönüşümün sağlanması için mücadelemizin ve çalışmalarımızın devam edeceğini ve kadınların yaşam hakkına saldıran, şiddeti ve kadın cinayetlerini teşvik eden her türlü zihniyetin karşısında olduğumuzu kamuoyuna saygıyla bildiririz.